Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Kabam'ın bu güncellemede, yani şu anda oynadığımız güncellemede yaptığı on dört değişikliğe bakacağız. Kabam forumlarında açıklamış arkadaşlar on dört tane değişiklik. Bazı kahramanlarında da var değişiklik. Yani kimisinin özellikleri yazıyordu, çalışmıyordu, onu düzeltmişler. Kiminin de çalışmayan şeylerini çalışır hale getirmişler. Başlayalım. Evvel arkadaşlar ilk olarak demişler ki siper ustalığı artık altıncı seviyeden itibaren açılabilir. Açılmama sıkıntısı var idi bir kısmında. Onu düzeltmişler. Ve Ægon arkadaşlar bence en çok etkilenen karakter burada Ægon olmuş. Aegon'da şöyle bir muhabbet vardı. Ağır saldırı yaptığınızda combo kalkanı hem hatırlarsanız combo kalkanı veriyordu hem de durdurulamazlık veriyordu. Bunları hala vermeye devam ediyor ama açıklamada şöyle bir şey var. İşte durdurulamaz etkisinden sonra bu combo kalkanı ile beraber on beş saniye bir bekleme süresine giriyordu arkadaşlar Ægon. Ama biz oynadığımızda girmiyordu. Yani o yazdıkları özellik çalışmıyordu. Artık çalışır hale getirmişler ki ben Cehennem Labirenti üçü oynadığımda arkadaşlar, üçüncü yıl oynadığımda bu benim çok fazla dikkatimi çekti ki Allah'tan öncesinde biraz antrenman yaptım ki orada o afallamayı yaşamadım. Ama arkadaşlar söyleyeyim yani hakikaten de e, Ægon oynama şeklinizi değiştiriyor. Tabii ki öyle çok çok daha keyifli, çok çok daha mükemmeldi. Ama bu formata çevirmişler. on beş saniyede çok uzun sürüyor arkadaş ya. Hakikaten çok uzun sürüyor. Yani Cehennem Labirenti üçüncü yolda bayağı uzun sürdüğünü hissettim arkadaşlar. Böyle elle saydığımda bir, iki, üç, beş, on beş diye çok geçiyordu. Ama şimdi biraz daha fantastik olmuş. Kaptan Amerika için şöyle bir şey söylemişler. Kaptan Amerika Infinity War'ın takımında bir teknoloji şampiyonu olmadan iyi zamanlanmış bir blokta rakibine e, bilmem ne debuff'ı yerleştirebildiği sorunu düzeldi. Bu şuydu arkadaşlar, rakibe korkutma diyordu. Eğer Kaptan Amerika'nın kopya özelliğinde eğer yanında bir teknoloji sınıfı karakteri varsa siper attığınızda rakibin üzerine bir korkutma zayıflatıcısı atıyordu. Bu da iyileşmeler arkadaşlar biliyorsunuz. Önce yavaşlatıyor, sonra durduruyor, sonra tersine çeviriyordu. Bu bazen bug oluyormuş ve teknoloji karakteri olmasa bile bunu veriyormuş. Ben hiç görmedim böyle bir şey. Demek ki oluyormuş. Bize denk gelmemiş. O işte hilecilere genelde denk geliyor herhalde. Neyse <laughs> şaka yapıyorum. Ee, ondan sonracığıma o sıkıntıyı da kaldırmışlar. Artık teknoloji karakteri yokken rakibin üzerine korkutma debuff'ı atamayacakmış. Haydi bakalım. Doktor Strange'in arkadaşlar Hoggot bilgeliği denen bir şey vardı. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz hem sağlık hem de güç çalma ile ilgili olan kısmı üçüncü özelliğiydi. Mor olan özellik. Demiş ki doğru güç kazanç gücünün sağlanmadığı bir sorun düzeltildi. Normalde bu mor etki varken hem sağlık çalıyorsunuz, sağlık e, alıyorsunuz diyeyim. Hem de güç barınız daha hızlı dolması lazım rakibi vururken. Ama bu bazen çalışmıyordu. Hakikaten çalışmıyordu. Ki ben Doktor Strange severim. Çok gözükmese de ekranlarda ara ara oynarım.
Hakikaten de bazen çalıyordu, bazen çalmıyordu. Bu sıkıntıyı atlatmışlar arkadaşlar. Gidermişler, artık böyle bir sıkıntı yokmuş. Yani Doktor Strange oynadığınızda hem sağlık çalacaksınız hem de güç barınızı daha hızlı bir şekilde doldurabilecekmişsiniz, öyle söyleyeyim. Killmonger, Killmonger'ın dördüncü hafif saldırısında normalde oynarken arkadaşlar işte komboyu yapıyoruz. Bu sadece Killmonger değil bu arada. Birçok karakterde hala var olan bir şey. Kombonuzu yapıyorsunuz. Komboyu bitirdikten sonra özel saldırı attığınızda rakip blokta bekliyor. Çok fazla var bu arada. Çok fazla, hala üç beş karakterde bankosu var. Bilmediklerimiz kim bilir neler vardı. Aynı şey Killmonger'a da normalde son saldırısını hafif saldırıyla bitirdiğinizde L iki attığınızda rakip direkt bloğa geçiyordu arkadaşlar. Bloğunu yiyordu. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmışlar Killmonger'la ilgili. Loki'ye gelelim. Loki ile ilgili bu sıkıntı daha önce de vardı. Düzelttik demişlerdi. Bir ara düzeldi. Ama tabii Kabam güncelleme esnasında bazen copy paste yapıyor. Kodları copy paste yapıyor. Bir yerden alıyor, tekrar oraya yapıştırıyor. Yapıştırırken sanıyorum Loki'nin özelliklerini de yapıştırmışlar. Kopyala yapıştır olduğu kısmı almışlar. Yani nereye ne yaptıklarını onlar da bilmiyor. Böyle muhteşem bir firma olur mu ya? Hayranlıkla şey yapıyorum. Neyse. Loki L iki attığı zaman hatırlarsınız arkadaşlar. İlk darbesi sersemi veriyor. Ama daha sonra açılıyor. Kaçabiliyorsunuz yani komboyla adam özel saldırı devam ederken. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmışlar. Ve mister Fantastic. mister Fantastic'in de arkadaşlar dikkatli çalışma pasifi artık özel saldırı, saldırıları etkin engellerken özel saldırı engelleme özelliği vardı. Aynı zamanda saldırı puanlarını da düşürecekmiş arkadaşlar. mister Fantastic çok kullandığım bir karakter değil. mister Sinister, mister Sinister'ın kopya debuff yeteneğinin bazı bağışıklıkları atlatabildiği bir sorun düzeltildi. Bazı bağışıklıkları atlatabiliyormuş. Oysa atlatamaması lazımmış demek ki. Çok fazla kullandığım bir karakter o da değil. Old Man Logan'a bakalım. Old Man Logan'a demişler. İlk regen şimdi sıvı ceset ustalığının zehir debuff'ını iyileştirici değiştiricisinden etkilenecektir. Normalde arkadaşlar şöyle bir şey. Zehir takviyeleri, üzerinize zehir varsa sağlığınızın iyileşmesini yavaşlatır. Mesela yüz yüz ise elli elliye, yetmiş yetmişe falan çeker. Artık yüzde otuz neyse çeker. Ama ustalıklardan zehir ustalığını açtığınızda arkadaşlar, hani zehir ustalığını biz fulllediğimizde saldırı gücümüzü yüzde otuz arttırıyor ya. Buna karşılık sağlığımızı da hem belli bir oranda azaltıyor hem de zehirin doğal yapısı olan arkadaşlar iyileşmeyi yavaşlatıcılığı var. Old Man Logan'da, Old Man Logan'da demek ki bu çalışmıyormuş. Dediğim gibi çok fazla kullandığım bir karakter değil bu da benim. Çok fazla çalışmıyormuş. Ama artık çalışacakmış. Yani normalde atıyorum zehiriniz açık değilken Old Man Logan sallıyorum yüz yüz sağlık basıyorsa artık zehiriniz açıkken o kendi bastığı sağlığı yüz değil de yetmişe çekilecek, altmış altıya çekilecek diyor, haberiniz olsun. Omega Red ile ilgili ne demiş? Özel saldırı üç saldırıdan öz top çalma. Bak bu mesela çok büyük bir sıkıntı. Müthiş bir. Omega Red oynayanların şikayetidir. Kabam'ın da yaptığı aylarca süren muhteşem bir hatasıdır. Yani Hay be arkadaş, oluyor bazen. <laughs> Özel saldırı üç saldırıdan öz top çalmanın rakibin gücünü çalmaya başlamasından önce küçük bir gecikme gibi olayı o kadar küçümsüyorlar ki çoğu çok büyük bir problem. Yani Omega'nın en önemli etkilerinden, esprilerinden bir tanesi bu. Yani Omega rakibe özel saldırı üç attırmıyordu bu sayede. Ama bununla beraber sürekli rakip özel saldırı atabiliyordu. Küçük bir gecikmenin olduğu sorun düzeltti. Olay şu arkadaşlar, rakibin üzerine tohum varken Omega Red özel saldırı üç attığında rakibin güç barı anında. Anında yavaş yavaş azalmaya başlar. Bekleme olmaz. Yani bu ne demek? Full L üç iken bile rakibin özel saldırı üçü dolduğunda siz özel saldırı üç attığınızda rakip bir kere anında gücü boşalacağından dolayı özel saldırı üç atamaz. Ama işte atıyordu arkadaşlar. Çok bir bekleme vardı. Yarım saniye falan mı ne bir beklemesi vardı. Adam zaten biliyorsunuz yerdeyken L üç atıyor. Bir de böyle bir espri var. Ayağa kalkmadan L üç atma muhabbeti. Atıyordu ve Omega Red oynayanları çıldırıyordu, çıldırtıyordu. Hadi ben dediğim gibi Omega oynamıyor. Ben de beş yıldız da yok da. Ama izliyorum böyle <laughs> insanları kafayı yiyordu. İttifak savaşlarında özellikle. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmışlar. Artık Omega Red'le arkadaşlar oynarken özel saldırı üçünüzü daha rahat bir şekilde atabilecekmişsiniz. Ve tabii ki bu da can çalmayı da olanak sağlıyor. Supreme Symbiote şimdi kavga başlangıcında Venom'un buff'ını etkisiz hale getiriyor. Venom'un üzerinde arkadaşlar bir siyah etki var. Biliyorsunuz süresi dolduktan sonra onun süresi dolduktan sonra kendi üzerine bir tane takviye açıyor. Ve bunu, bu bazen kapatılabiliyor. Mesela atıyorum Loki çalma etkisi attığı zaman kapatıyor. Kendi üzerine almıyor ama kapatıyor. Bazıları kapatıyor. E, Supreme Symbiote de biliyorsunuz dövüşe direkt rakibin üzerine mistik etki atıyor ve yani rakibin üzerindeki takviyeleri kapatarak başlıyor. Ama bunu kapatmıyormuş. Bende beş yıldız R üçü var. Yine çok fazla kullandığım bir karakter değildi. Çok geç geldi çünkü bize. Erken gelseydi atardım ama şimdi Doom var. Doom baya baya Doom o Doom. Ama fena yani <laughs> götürüyor, onu söyleyeyim. Bu özelliği arkadaşlar ortadan kaldırmışlar. Savaş makinesinde şöyle bir şey. L biri biliyorsunuz normalde mermi, yani mermi ışın saldırısı oluyor. Ve yeni Kaptan Marvel ışın saldırılarında arkadaşlar kendi üzerine bir ikili bileşen için bir takviye açıyor. Enerji yüklüyor üzerine. Bu mermilerden o enerjiyi alamıyormuş. Artık onu da alabilecek. Ne yazık ki bize de beş yıldız yeni Kaptan Marvel. Ben de olmayanlar yapmışlar var ya. <laughs> beş yıldız yeni Kaptan Marvel olmadığından mütevelli. Zaten elimde on on beş tane falan yok herhalde beş yıldız. Onlardan biri de bu işte. Çok kullandığım bir şey değil. O yüzden çok da bildiğim bir durum değildi. Ama bu şekilde en azından yeni Kaptan Marvel kullananlar savaş makinesi gibi çok zorlu bir rakibe karşı kapışırken artık daha rahat iş yapabileceklermiş. Güç kalkanı neymiş? Güç kalkanı düğümünün özel saldırıların hasarını yalnızca yüzde bir arttırdığını gösterdiği görsel bir sorun düzeltildi. Bu güç kalkanı karısı, karısı şöyle bir özel karı vardı arkadaşlar, hatırlayın. Normal saldırılar hasar vermez ama özel saldırılar yüzde dört yüz hasar verir. Hatırladınız mı karıyı? Bunun açıklamasında yüzde bir vardı. Hatta ben de bir kere oynadığımda söylemiştim. Burada yanlış açıklamışlar diye. Bir videomda oynarken göstermiştim. Hileli Yol serisinde arkadaşlar. yüzde biri yüzde dört diye düzelt, yüzde dört yüz diye düzeltmişler. Vay arkadaş. Ve asıl muhabbet Kabam'ın <laughs> yani Zeka geriliği olduğunu gösteren en güzel delillerden bir tanesiydi. Oyuna girdiğinizde biliyorsunuz bazen oyun içi güncellemeler geliyor. İşte bir megabaytlık, on megabaytlık, yirmi megabaytlık oyun içi böyle minik düzeltmeler için. Bazen de sıfır megabaytlık düzeltmeler geliyordu. Hatırlayın ekran açtığınızda. Diyor ki Kabam biz çok güzel bir iş yaptık. Üstün yeteneklerimizi kullanarak bu hatayı ortadan kaldırdık. Hangi dış güçler ve ihmihraklar, iç mihraklar ve onların hangi uzantıları yaptıysa bilmiyoruz ama biz bu hatayı düzelttik diyor arkadaşlar. <laughs> Toplarsak on dört tane. Yani şöyle baktığımda ustalık, e, sersem ustalığı, Egon, Kaptan Amerika Infinity var, Doktor Strange, Killmonger, Loki, mister Fantastic, mister Sinister, Old Man Logan, Omega Red, Supreme Symbiote, Savaş Makinesiyle yeni Kaptan Marvel'ın esprisi, Güç Kalkanı karısındaki açıklamanın düzelmesi ve girişteki o sıfır megabaytlık abidik gubidik yazıların kaldırılması ile ilgili değişiklikler yapmış. Şöyle baktığımda en çok Egon'a yaramamış. <laughs> Egon'a yaramamış, Kaptan Amerika'ya yaramamış. Ne güzel gidiyorduk diyorlarmış. Neyse düzelmeleri iyi oldu. İnşallah oyundaki bütün sıkıntı ve hileler düzelir de daha düzgün bir oyun bizleri bekler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.